Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla
Ara beni.
300, 500, 300, 500. Bay disco. Bu Pascal günü arkadaş.
Allah'ım!
<laughs>
Bugün cuma.
Bugün cuma, bugün cuma.
Ne güzel işte yani. Partiler, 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 partiler. Bodrum, Çeşme, Bodrum, Çeşme, İstanbul.
Biz de abi biz bu beatbox var ya yapamıyoruz ya.
Beatbox ben de aynen öyle. Yok ya ben de.
Yapamıyorum vallahi ya. Ara Beni program başlıyor. <laughs>
Evet, herkese bekliyor yani.
Aynen öyle.
Hafta sonu.
Hafta sonu.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel. İş bitti. Ha?
Evet, evet, evet.
Sonra güneş geldi. Ha?
Oo, mis, mis.
Evet, teras açık.
Oo.
Bosforus ne güzel manzara falan baksana.
Vay vay vay. Sen biliyorsun niye ben seviyorum hafta sonu Pascal?
Çünkü çocuklar okul değil.
Çocukla beraber tabii.
<laughs>
<laughs> Ya seviyorum çünkü hafta sonundan sonra pazartesi geliyor yani.
Neden? Ya da yeter şimdi, yeter, yeter.
Benim günüm pazartesi.
<laughs> Gerçekten Danilo'cum en manyak yani, en büyük manyak. Bugün cuma, ha?
Cuma, cuma, cuma.
Cuma.
Hadi.
Cuma ne demek?
<laughs> Aa, sorma Pascal.
Neden?
Osmanca'dan gel. <laughs>
Çok gerçekten mi? Çok eskiden o zaman.
Tabii ki de Büyük İskender dedi ki bugün cuma olsun dedi yani.
Hadi be. Hadi be.
<laughs> Valla cuma bilmiyorum aslında.
Allah'ım ya.
Ya, yalan söylemek diğer biliyorum, bu cuma bilmiyorum.
Ben biliyorum, ben biliyorum ben.
Ne demek cuma?
Cuma partisi.
<laughs> Parti, parti demek.
Evet, Cuma.
O zaman hadi başlıyoruz.
Evet, evet. Başlıyoruz.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla
Ara beni.
Pascal'cığım, ben biliyorsun bir İtalyan bir futbolcu Türkiye geliyor.
Efendim kardeşim. Kim o?
Stefano Napoleoni.
Bir tane Napoleoni Bayrampaşa oynadı.
Ha, yok, Başakşehir geliyor.
Aa, Başakşehir. Okey şimdi.
İstanbul Başakşehir geliyor.
Okey öyle mi? İyi topçu mu?
İyi topçu dedi bu sene Champions League kazanacaklar.
Ne?
Niye Başakşehir Champions League mi girdi?
Evet evet ikinci oldu. Adebayor falan filan.
Ah evet.
Ama bu Napolyon isim nedir? Napolyon.
Napoleoni.
Napolyon mu?
Aynen öyle, aynen öyle.
Ya Danilo o iş olmaz.
Niye?
O herif var ya parayı çok sever. Napolyon. <laughs>
<laughs> Bilmem abi, bilmem.
Evet abi.
Ama bilmem ki.
Napolyon kardeşim. Mevkisi ne? Forvet falan mı?
Büyük ihtimal forvet yani.
Ama İtalyan'dan var ya. Defans çıkmaz. Kesin.
Nasıl ya?
E tabi abi. E söyle bakayım.
Bonucci.
Kim o be?
Juventus'tan ya. En iyi
Evet, tamam ama o ayrı. Kaç tane?
<laughs> Anladım, anladım.
Ha.
Arkadaş, şok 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 haber geldi.
Ne?
Beşiktaş yeni satın aldığı oyuncu, futbolcu.
Kimin? Kimmiş?
Eto.
<laughs> Yok ya. Geçti o iş ya.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni.
Alo.
Pronto, pronto.
Hey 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 hey. Alo.
Alo.
Alo, merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyim ben çok iyiyim ama Danilo asla bugün gelmiyor yani.
<laughs> Burada, burada baba.
Aa burada, aa bitti mi?
Tabii ki de yani.
Ateş gitti mi?
Ay.
Ha?
<laughs> Tabii ki de gitti geldi.
Aa süper o zaman.
Baba ismi nedir?
Gitti geldi. Orçun.
Orçun, nereden arıyorsun Orçun Bey?
İstanbul Çatalca.
Ya pardon.
Nerede?
Çatalca.
Çatal, oha.
Ya pardon abi, Orçun, Orkun farklı ismi değil mi?
Orçun, Orçun, Orçun.
Orçun. Ç ile.
Orçun.
E Orçun ne demek abi?
Güzel soru.
<laughs>
Aslında <laughs> ismin
5, 4, 3.
4, 3, 2.
<laughs>
O araba Orçun ne demek?
Orçun şey demek abi.
şimdi ismimin anlamı şöyle. Bilgili, kültürlü ve ahlaklı demek.
Bilgili mi?
Hadi bakalım şimdi soru sorarken bakalım.
Bilgili. İşte bakalım.
<laughs>
İlk soruda bakalım bilgili olabilecek miyiz?
Abi hemen soru soruyorum, hazır mısın?
Hazırım.
Baba ama sen bilirsin.
Bakalım.
Bir tane soru. 5 saniye zamanınız var, tamam mı sen?
Tamam.
Cevap.
5 saniye.
5 saniye.
5 tane var.
Tamam.
Evet, tamam mı baba?
Tamam. Tamamdır.
Hadi hazır mısın?
Hazırım üstad.
Bak.
Danilo, o iş sende.
Evet.
Hadi.
Normal şartlar altında Türkiye'de Süper Lig'deki bir futbol takımı bir sezonda en fazla kaç puan toplayabilir?
Evet. Hı hı.
5
5 4
4.
54 diyeyim ben.
Ya abi nasıl 1 4 olur mu öyle bir şey?
3
Daha fazla fazla fazla. En fazla bak abi.
63.
2
Bir sezonda en fazla kaç puan toplayabilir? Salla salla.
<laughs> Ya sallıyorum.
1.
1.
61.
Bra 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 bra.
102 puan abi.
102 puan baba.
E abi bak her maç 3 puan kazanıyorlar ya.
Tamam 3 puan. Tamam 3 puan kazanıyor. Tamam.
Ha işte anladın mı?
Maksimum 100, 102.
En bütün maçı kazanırsa 102 puan oluyor.
102. Oo.
Çok ya, gördün mü? Ben de bilmiyorum.
Bak
<laughs>
<laughs> Ya şimdi
toplam ligden 34 tane maç var toplam.
34 tane var mı? Maç var.
Aynen öyle çünkü
Bir tane sezon 30, 34 maç var. Tamam mı?
aynen öyle.
O zaman 34 çarpı 3 102.
34 çarpı 3 102.
Ya.
Matematik ben babayım yani.
Evet.
ya, <laughs>
Olsun baba. Çok sağ ol.
O
çalışmadığım yerden geldi aslında. Çalışmadığım bir yerden geldi.
sağlık olsun kardeşim. Beni ara tekrar, tamam mı kardeşim?
Pascal sen gönüllerimizdesiniz zaten ya. Siz bir
Ey abi.
<laughs> Adamsın kardeşim, teşekkür ederiz.
tanesiniz ya.
Adamsın. Ciao baba.
İnanın Beşiktaş'a aşık olduğum kadar size de aşığım.
Ay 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 ay.
Sağ ol. Teşekkürler.
Sor babacığım, hadi kolay gelsin.
Görüşürüz. Ciao.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Size de kolay gelsin.
İyi günler.
Sağ olun.
Ankara selam.
Vay be ya.
Pascal Ankara söylemedin ki.
Ne?
<laughs> Ankara söylemedin ki adam.
Evet evet. Ankara selam. <laughs> Ama baba düşünsene 34 maç var bir tane sezon ve
Samsun selam. Evet. Sen kaç tane kırmızı kart aldı?
Fransa'da en fazla 9. Bir tane sezon 9. O zaman ben sadece 15 maç yaptım.
Güzel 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 tatil yaptı yani.
<laughs> Tatil değil ya.
Ya Pascal şey sormak istiyorum.
Söyle.
Kırmızı kart alınca ceza var mı?
Farklı.
Ha, ama kim?
Ne zaman sen kavga var belki kulüp bir tane ceza sana veriyorsun.
Ha, okey.
Ama normal kırmızı kart falan belki no.
Ceza yok.
Ama kulüp para veriyor bu federasyonlar. Bir tane kırmızı kart, sarı kart, ceza geldi kulüpte, sonra kulüp para veriyor federasyon.
Evet. Kulüp.
Tabii ki.
Gerçekten var mı? Niye ki?
Öyle yani.
Geçmiş.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla
Ara beni.
Pascal'cığım senin Instagram gördüm. Senin oğlun var ya.
Evet var.
Noah.
Evet evet aynen.
Müthiş oynuyor ya.
Evet abi ya. Herif var ya çok iyi ya.
Ya babandan aldı acaba?
Benim babam. Ben. Şimdi Noah.
Değil mi?
Evet abi. En güzel ne biliyor musun? Futbol çok seviyor. Ölü herif. Vallahi bak.
Anlatalım ama çünkü Pascal ölümden bir video paylaştı. Kendi ölümüyle.
Evet aynen öyle.
Çünkü bir turnuva var.
Turnuva vardı. Bizim orada Nice, Monaco falan. O bölge. Kübler turnuvası. Benim oğlum turnuvanın en iyisi seçildi. 8 gol atmış.
Ay.
Takımı var ya 15 gol atmış. 8'i bu.
Yani daha ne istiyorsun ki?
<laughs> Yo yo.
<laughs> Yetiyor yani.
Vallahi ve orta pozisyon.
Ya.
Forvet yok, orta pozisyon.
Forvet değil mi?
Yok, yok, orta. Ama çok güçlü.
Gördüğün gözüme çok çok tatlı ha.
Ben deniyorum ya.
Çok tatlı maşallah.
Evet ya. Bir de utanmış.
Gördüm gördüm gördüm.
Gördün mü böyle, evet, böyle ödül alırken böyle.
<laughs>
<laughs> Bana benzemiyor ya.
Ya benziyor seni Pascal ya.
Abi ben ödül var ya. Oh nasıl oluyor? Ya!
<laughs> No.
Ya! Böyle. Bu var ya. Üzülmüş yani.
No, ben benziyor, görüntü olarak benziyor.
Duygulanmış.
Karakter abi, karakter korkma.
Ha, görüntü tamam.
Hala küçük Noah. Büyür büyür göreceksin sonra.
Bakacağız.
Hormon tekrar başlarken bakarım sonra.
Tabii ki. Tabii ki. Aynen öyle.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs> Alo.
Alo, pronto.
Kolay gelsin.
Ne haber canım?
Merhabalar, iyiyim. Sizler nasılsınız?
İyiyim son. Nereden arıyorsun? İsim nedir lütfen?
İzmir'deyim. Şu an eski Foça'dayım.
Faça. Aa, müthiş orası değil mi?
Aa, Foça mı? Foça mı?
Evet, Foça'dayım şu an.
Ay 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 ay. İsim nedir pardon?
Nagihan.
Nagihan.
Nagihan. Nagihan şimdi ne iş yapıyorsun?
Sigara firmasında çalışıyorum. Yani sıcak satış olarak presiyerlik yapıyoruz.
Aa.
Aynen öyle ama sigara sağlık değil de tekrar hatırlamak istiyoruz.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Çok zararlı.
Sağlığa zararlı. Evet.
Ama biz de bu işten para kazanıyoruz.
Tamam ama bize bütün millete öyle bir mesaj verelim yani.
Abi. Olsun canım, olsun olsun.
Doğru mesaj verelim. Sana kolay gelsin diliyoruz ama canım. Hazır olursa sana hemen soru soracağım.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hemen buyurun.
Tabii ki de. Şimdi
5 saniye var canım. Cevap. Senin cevap 5 saniye. Tamam mı? Zamanı. Zaman.
Tamam.
üzümünü ye <laughs> şeklinde başlayan sözün devamı nasıldır?
<laughs>
Niye bana sormalı?
Doğru cevap. Vay, bravo canım.
Bravo!
Bana bildin mi?
Aynen öyle.
Aynen öyle. Bravo bravo.
Bravo, tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Bir saniye, bir tane daha var canım. Bitmedi daha.
Tamam, bekliyorum.
Evet, geliyor bak.
Tamam.
Postiş nedir? 5 4
Postiş nedir canım?
Saç. Saç mı ne?
3
Peruk mu?
Nasıl saç?
Ne?
2
Postiş, peruk, saç.
Peruk mu?
1.
Ya peruk, peruk.
No, peruk diyor, peruk diyor, peruk.
Takma saç.
Takma saç.
Ha, yok yok, farklı.
Takma saç peruk aynen. Yok mu?
Hayır.
Farklı. Takma saç senin saç üzerinde takıyorsun.
Ha, ikisi de farklıymış.
Şey, ismi ne?
Kaybettim mi şimdi?
Kaynak var ya.
Ha?
O yapıyorlar, yapıştırıyorlar.
Saç, ben bilmiyorum ya.
Ha, postiş, kaynak.
Postiş, evet postiş.
Evet.
Danilo da var.
Danilo da var, uzun.
<laughs>
Rasta saçları.
Evet, rasta.
Ben bilemedim mi? Kaybettim mi şimdi? Bakın o kadar aramak için bekledim sizi.
Ya olsun, fark etmez canım.
Ya canım ya.
Aramak için çok teşekkür ediyoruz.
Çalıştık seni ya.
Sana
Kolay gelsin
Rica
Foça
sevgili
ederim.
selam.
arkadaşlar.
Ciao.
Bye bye.
Ben aradığınız için teşekkür ederim. İyi günler.
Ciao.
Sağ ol, ciao ciao.
Ciao ciao. Oh bak Pascal, diyorlar ki herkes diyor Foça müthiş bir yerde. Ben gitmeye de gideceğim bu sene ya. Foça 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 Foça. Ah, anladın mı? Ve o zaman geldi arkadaş.
Anladım, anladım tabii ki.
Sizi yapıyorum.
Danilo Zanna ve Pascal Nouma değil mi?
Yok, Pascal Nouma ve Danilo Zanna dedi. Önce yaşlı adam.
Yok yok ya baba.
<laughs>
Bye bye, herkese iyi günler.
Ciao!
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara beni. <laughs>